<laughs> Zimbabwe mafyası ne karıcığım ya? Benim tanıdığım Songül Payaslı bunu yemezdi ama.
Hadi. Yeter artık ya. Anlattığıma pişman ediyorsun.
Tamam, tamam, tamam. Şaka yapıyorum. Peki ciddi bir şey soracağım sana. Bu Zimbabwe mafyası hangi işte iştigal ediyor tam olarak?
Senin işinle iştikal ediyor Zimbabwe mafyası benim. Bak. Ya sinirimi bozma, güldürme. Allah'ını seviyorsan yapma ya.
Güzel karıcığım.
Mıcık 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 yapıyorsun ben biliyorum. Taylan abiyle Ahmet abiyle hep on yıl dalgasını geçeceksiniz bunu. Koskoca adamlar dalga geçecek başka bir şey bulamadılar.
Muhtemelen.
Bak sade. Niye üç tane yaptın? Bu senin için yapıyorsan dokuz ay daha beklemen lazım. Soğur.
Oy güzel kızım benim. Yok ona daha var ama şey için be. E, Yaver'i çağırdım ben.
E söylemedik biz onu.
İşte söyleyelim diye çağırdım.
Ha, sen, sen de söylemedin.
Beraber söyleyelim.
E, iyi, çok sevinecek o zaman.
Gelir, gelir birazdan gelir.
E, iyi tamam. Hadi şey yap, ara gelsin.
Ya attı mesaj beş dakikaya burada. Yalnız bir sıkıntı var. Benim çekincelerim var.
Ne oluyor ya? Sadi ne oldu?
Bir şey olmadı. Bir şey olmadı.
Kor- korktum, söyle.
Şöyle, geçmişte de buna böyle bir heyecanlı haber verirken ben çok başıma geldi. Bu düşüp bayıldı.
Mert'e mi söyledin?
Mert'e de söyledim. Böyle kaldı on dakika böyle şuursuz şuursuz baktı. O yüzden şimdi korkum bu Senaz'ı da söyleyince düşüp bay ölebilir.
Saçmalama Sadi, gözünü seveyim koskoca adam.
Bak şaka yapmıyorum ya. Bu bir iğneden korkar bir de böyle haberlerden.
En fazla halay çeker, gözünü seveyim saçmalama. Sen mesaj at da kahvesi soğumasın hadi.
Geliyor, geliyor, geliyor. Sen hakikaten şaka yapmıyorum. Defibrilatör şey yapıyor.
Yaşadığımız her şeyi başa alıp tekrar düşündüm Sadi. Yaşadıklarımız tesadüf değil, olmamalı. Yıllar önce birbirimizi kaybettik ama oğlumuzun okulunda tekrar yollarımız kesişti. Belki de bütün bunlar yarım kalan hikayemizi tamamlamamız içindi. Belki de bizi geç kalınmış bir aile saadeti bekliyor. Sen, ben ve oğlumuz. Kendine iyi bak. Oğlunun annesi Derya. Ee, şey soracağım sana. De- Derya ne dedi?
Neye ne dedi?
Hani konuştunuz ya Mert'le. Söylemedin mi?
Derya'ya mı?
Evet.
Niye söyleyeyim ki Derya'ya? Oğlu var onun anasına söyler. Yani mantık olarak onun ona düşer diye şey yapmadım yani. Yani söylemiş. Zaten dedi ben anneme gideceğim. Söylemiştir yani saklayacak hali yok. Ben nasıl gelip sana söyledim?
Tabii.
Sen niye sordun ki?
Ben e, e, empati kurunca kadınla doğal olarak hani yıllar sonra böyle bir şeyler oldu. Ne hissediyor?
Ne hissedecek?
Onun...
Yani benim hissettiğimi. Oğlunun iyileşmesini istiyordur. Yani şu anda kendini öyle hissediyor yani beklentide benim gibi. Ne hissedecek?
Doğru ya, benim kafa, bir kafa gitti benim. Yo, benim kafam gitti, boş ver, boş ver. Tabii ki oğlunuzu düşüneceksiniz. Sen dua et ki testin sonucu olumlu çıksın.
Yani tek istediğim... Evet inşallah. Zaten tek istediğim o. Yani iyi çıksın, garibim iyileşsin. Sonra da bu senazımıza doğumhanenin önünde beraber bekleyelim. Volta atalım. Dokuz doğuralım.
Dokuz fazla olur ama olsun. Beraber volta atarız.
Ana geldi.
Ya,
Defibrilatörü hazırla.
ya defibrilatörlük bir şey yok. Karıştırma defibrilatörü.
Aa, vallahi inan bana ya. Bak inan bana. Bu adam, bu adam iyi değil.
Halay çeker.
Bayılır.
Halay çeker. Sinirimi bozma benim. Ama halay çekecek, ben onu sana söyleyeyim. Var mısın iddiaya?
Hadi iş.
Hı? Bak ben söylüyorum. Halay çekecek, halay çekecek. Başka bir şey değil. Aç buyur.
Payaslı ailesi buyurun.
Selam ağam.
Ve aleykümselam.
Ne yapıyorsun?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Eyvallah.
Yengem.
Aa yengem. Ne yapıyorsun ya?
Ne yapayım?
Vallahi özledim ha.
Hmm, yüzünü gören cennetlik.
Aşk olsun yengem ya.
İşte onu diyoruz yaverim. Onu diyoruz. Aşk olsun.
Ağam sen geç.
Buyur buyur. Aslanım benim.
Aşk olsun, aşk olsun. Olsun da hak eden ne olsun diye düşünmüştüm ben tabii herkes.
Ağam konuyu değiştirmek istersen çekinme.
Oğlum kendi kalene röveşata atıyorum, ben ne yapayım?
Doğru diyorsun, ben arada yapıyorum öyle şeyler.
Kahve? Kahveni iç, soğumasın.
Kahve, o Allah'ı kaynanan beni seviyormuş ha.
Hmm, sevmez mi öyle kaynana? Mis gibi damat bulmuş kendine, o kızı verecek. <laughs>
Yine yaptım.
Songül Payaslı ten points. Yaver Payaslı points.
Öyle işte. Açsam bir şeyler ye mutfakta.
Yo ben e, hallettim yengem ya o işleri gelmeden.
Ne yedin?
Yeni bir yer açılmış. Aa, bak ayıptır söylemesi, gelmeden önce böyle üç porsiyon kuzu şiş yedim. Muah.
Kuzu değildir o.
Kuzu am vallahi kuzu ya. Sütte bekletilmiş ha üç ay bir de.
Değildir oğlum, salata yemişsindir.
Bir de beyin falan, beyin salatası geldi ortaya. Ya bir gün gidelim ha. Vallahi yiyelim. Size ben ısmarlayacağım.
Allah senin belanı vermesin. Sus ulan.
Birlikte yiyelim. Niye?
Bir şey onu kastetme diyor. O salata yemiştir, o Sezar yemiştir, şey karıştırmıyor.
Niye, ne oldu ya?
Yok ben böyle şey... Biraz ıı, hormonlarım coştu. Tabii her, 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 evet hormonlarımız çok kötü.
Hormonlarımız kötü.
Her tabii hamilelik sürecinde oluyor tabii böyle şeyler. Hormonlar şu hani hamile olmasam ağlayacak şeyim değil yani normalde yerim biliyorsun çünkü.
Hormonlarımız depreşti, yer değişti.
Ah hormonlarımız, ah hamilelik işte yani.
Organlarımız yer değişti.
Evet.
Ağam sen de ya Allah aşkına ya. E tamam tabii canım.
Oğlum kötüyüz.
Hamilelikte kadınlarda bu tür şeyler oluyorsa bana önceden söyle. Ne? Ne? Yenge bir dakika.
Ne diyorsun sen şimdi hamile? Aa bak ne ben şimdi ikinci kez... Ya Allah! Ben şimdi amcam oldum ya. Abi sen ne diyorsun yenge? Sen hamilesin. O sen sen Hamileyiz.
Hamileyiz. Hamileyiz.
Hamileyiz hocam biz. Allah! Diyarbakır güzel bağlar. Hanım ey lorke. Suları buz gibi çağlar. Helal ey lorke.
Lorke. Bu ses içeride böyle. Ağlama.
Tamam, Defibrilatör nerede diyorum sana?
Ay, ağlıyor.
İyi misin oğlum? Ha?
Vallahi ben duygusallaştım.
Aa,
ya ne diyorsunuz siz ya?
Ağlama. Ay niye ağlıyorsun?
Diyarbakır.
Vurma vurma.
Hanım ey lorke.
Ben kazandım.
Ya sizin ben Allah'ınıza kurban sizi ya.
Tamam sakin ol yavrum, sen doğurmayacaksın ben doğuracağım ya. Aa bu da bayılası geldi. İkimiz de kazandık gibi bir şey oldu sanki bu ya.
Vallahi.
Gelsin hayat bildiği gibi gelsin. İşimiz bu yaşamak, unuttum bildiğimi doğarken umudum ölmeden hatırla.